Çok güzel. Hadi bakalım, bütün vücudun gevşesin. Boynumuz çok önemli dedik. Kollarımız, belimiz. Gayet iyisin şu an. Evet, otuz saniye oldu. Bir işaret ver. Çok iyi gördüm. Süpersin. Arada vücudunu kontrol et. Çok güzel. Bir dakika olmak üzere. Birazdan bir işaret daha alacağız. Bir işaret daha ver. Gördüm. Bir dakikamız oldu. Harika. İyice gevşet. Zihninle mücadele et. Sadece vücut sinyallerine odaklan. Çok güzel. Bir işaret daha alalım. Bir buçuk dakika oldu şu anda. Çıkmak istediğinde bir elini şamandıraya uzatıp tutabilirsin. Tamam, bir elini uzat. Evet, orayı tutuyorsun. Şimdi diğerini uzat. Yavaş hareketlerle hareket et. Şimdi ayaklarını çekiyorsun. Yere bas, güzelce konumlan. Bir bekle bakalım biraz. Şimdi istediğin zaman kafayı çıkartıyorsun ve sadece top- toparlanma nefesi yapıyorsun. Çıkart ve toparlan. Maskeye dokunmuyorduk. Toparlan. Toparlan. Aferin. Toparlan.